Baktığımızda diyor ki yukarıdaki özelliklerden hangileri içme sularında istenmeyen özelliklerdendir? Koku, koku istemeyiz biz değil mi? Yani kötü kokan bir suyu içmezsin. Lezzet, yani böyle farklı bir tat. Mesela tuz olsun. Tuzlu su içer misin? İçmezsin. Şekerli su içmezsin. Veya böyle değişik bir tadı var. İçmezsin. Lezzet dediği bu içmelik sudaki lezzetten bahsetmiyor. Farklı lezzet. Tamam mı? Renk, sapsarı bir su içer misin? Simsiyah bir su. İçmezsin değil mi? O zaman bu da istenmez. Yani hepsi o zaman 1, 2, 3 cevabım E seçeneğidir dedim. Ve ikinci soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazıldığında oluşacak sıralama hangisidir diyor. Bakalım. Dünyanın yaklaşık %75'i sudur diyor değil mi? Doğru. Hatta bunun sadece %3'ü içilebilir demiştik. Dünyadaki tatlı su miktarı tuzlu su miktarından fazladır diyor. Şimdi düşün, tatlı su dediği %3. Tuzlu su dediği %75'i suysa bunun da %3'ü ise o zaman bunun %97'si de tuzlu su. Tuzlu su miktarından az değil mi? O zaman bu da doğru. Su yaşam için gereklidir diyor. Su her şey için gerekli zaten. O zaman hepsi doğru. Hangisiymiş? A şıkkıymış. Yani o zaman cevabımız A seçeneğidir dedim. Ve üçüncü soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki isimde bazı elementlerin sembolleri gizlenmiştir diyor. Buna göre isimde bulunan elementler için sorulan cevapları seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bak, C var, yani bir kalsiyum var. Bir Na var, yani sodyum. Bir N var, yani azot. Değil mi? Şimdi bakalım, diyor ki havanın hacimce %78'ini kaplayan elementtir diyor. Biz ne dedik bunun için? Azot dedik değil mi? O zaman birincisi azot. Yumuşak sularda bulunan elementtir diyor. Şimdi o zaman üçüncüye bakalım. Sert sularda bulunan element. Ne demiştik biz buna? Kalsiyum ve magnezyum. Yumuşak sulardan bahsetmemiştik. Şimdi söylemiş olayım. Yumuşak suda da sodyum ve potasyum var. Tamam mı? Fazla miktarda. O zaman buna şöyle işaretleyelim. Bu ne zaten? Bu Na, bu da C. Yani 1, o zaman A gitti, B gitti, D gitti. 2 Na, yani C, o zaman bu gitti. O zaman üçüncü soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Ve dördüncü soruma geçtim. Diyor ki su israfını engellemek için yukarıdaki cümle hangileri gibi tamamlanırsa doğru olur. Tarımda damla sulama yapmalıyız diyor. Şimdi böyle düşün, birden foş diye açıp her tarafı sulayacağına damla damla. Bu faydalı bir şey değil mi? Hem toprak için faydalı. İstediği zamanda böyle yavaş yavaş su alıyor. Hem de su israfı açısından önemli. O zaman bu var. Bulaşık makinesi tam doldurulmadan çalışılmamalıdır diyor. Zaten bunu söylemiştik. Atık su geri kazanım üniteleri yapmalıyız diyor. Yani atık suları geri dönüştürmeliyiz diyor. Bu su israfını engellemez mi? O zaman bu da var. Yani hepsi E seçeneğidir dedim ve 5. soruma geçtim. Diyor ki su döngüsünde yukarıdaki cümle hangileri gibi tamamlanırsa doğru olur. Su sürekli hal değiştirerek atmosfer ve yeryüzü arasında döner. Şimdi biz ne dedik? Yeryüzünde su toplulukları var. Bu buharlaşıyor, bulut oluyor. Bulut tekrar yoğunlaşıyor ve yağmur ve kar olarak yeryüzüne düşüyor dedik. Bu sürekli dönüyor dedik. Bu bir hal değişimi değil mi? Yeryüzündeki su buharlaşıyor, bulut oluyor. Bak buharlaştı. Bir hal değişimi. Veya yoğunlaşarak ne oluyor? Tekrar sıvı halde yeryüzüne düşüyor. Bak yoğunlaşma. Bu da bir hal değişimi. Su kütlesi değişmeden varlığını sürdürmektedir diyor. Toplam su kütlesi ne oluyordu? Bu sayede değişmiyordu.
Buharlaşan su atmosferde toplanır diyor. Buluttan bahsediyor işte. Buharlaşan su atmosferde toplanır demek bulut demek. O zaman bu da var. Yani hepsi doğru. 5. sorunun cevabı E seçeneğidir dedim. Ve 6. soruma geçtim. Diyor ki içerisinde kalsiyum iyonu fazla olan sulara sert su denir diyor. Bunu zaten biliyoruz değil mi? Kireçli su demiştik. Sert sularda sabun sarfiyatı daha fazladır diyor. Bunu da söyledik. Hatırla. Buna göre yukarıdaki su örnekleriyle temizlik işlemi yapılırken sabun sarfiyatı arasındaki ilişki seçeneklerden hangisindeki gibi olmalıdır diyor. Şimdi yani ne diyor? Bunların derişimlerini kıyasla diyor. Hangisi daha sert su diyor. Tamam mı? Ne yapacağız burada? Ya su miktarını eşitleyeceksin ya da içindeki kalsiyum miktarını eşitleyeceksin. Su miktarını eşitlemek daha kolay. Hepsini 3'te eşitleyelim. Yani bunu 3 ile çarpıyorum. O zaman bunu 1,5'la çarpıyorum. Bunu zaten 1 ile çarpmak aynı şey. Bunu 3 ile çarpınca bunu da 3 ile çarpıyorum. 50 çarpı 3 o zaman 150 gram. Bunu 1,5'la çarptığım için 30 çarpı 1,5 yani 45 gram. Bu zaten 10 gram. O zaman sertlik olarak baktığımızda sertlik yazalım şuraya. En sert olan hangisi? 1. Sonra çünkü 150 en büyük değil mi? Sonra 45 yani 2. Sonra 10 yani 3. Sertlik arttıkça sabun sarfiyatı da artıyormuş. Yani bunlar doğru orantılıymış. O zaman bunun aynısı olacak. Yani bu soru için cevabım B seçeneğidir dedim. Baktığımızda diyor ki yukarıdakilerden kaç tanesi hava kirletici maddelerdendir diyor. Şimdi biz bir kere ne dedik? COX, SOX, NOx bunlar ne dedik? Havayı kirleten gazlardır dedik. Bak COX, SOX, NOx, tekrar COX. O zaman bunların hepsi zaten havayı kirletiyor. Şimdi birinci ve ikinciye yani CFC ve O2'ye baktığımızda bir kere O2 kirletir mi? Oksijen. Oksijen olmazsa hayat olmaz değil mi? Havayı kirletir mi? Kirletmez. Bu lazım. CFC dediği ne? Kloroflorokarbon, bu doğal gazlarda çıkan gazlar. Bunlar da zararlı, tamam mı? Biz COX, NOx, SOX dedik ama CFC de zararlı. Bunu şeyde söyledik. Küresel ısınmaya neden olur bu gazlar falan dedik. Hatırladın mı? O zaman bu da zararlı. Yani sadece O2 kaç tanesi hava kirletir demiş. O zaman 5 tanesi. Yani doğru cevabım D seçeneğidir dedim. Ve ikinci soruma geçtim. Diyor ki ikinci sorumuza baktığımızda diyor ki fosil yakıtlardan açığa bazı gazlar çıkar. Bu gazlar havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmurlarını oluşturur diyor. Biz zaten bunu biliyoruz değil mi? Neydi hatırla hemen. COX, NOx ve SOX bunlar havadaki su buharıyla birleşip asit oluşturuyordu. Bak şimdi burada ne var? SOX var. Suyla birleşmiş, asit oluşmuş. O zaman bunu sağladı mı? Sağladı. İkinciye bak. Burada bir asit var. Burada bir baz var. Asitle baz tepkimeye girmiş. Tuz oluşmuş. Açığa bir de su çıkmış. Bu tepkimeyle alakası var mı? Yok. Biz bunu zaten ilerleyen aşamalarda göreceğiz. Bu nötralleşme tepkimesi. Yani bununla hiçbir alakası yok. O zaman bu gitti. Üçüncüye bakalım. Diyor ki bak NOx yani NO2 şurada tepkimeye girmiş. Neyle? Suyla. Bir de asit oluşmuş. Yanında başka bir gaz çıkmış, o beni ilgilendirmez. NOx suyla tepkimeye girmiş ve asit oluşturmuş. Yani asit yağmurunu oluşturan şey. O zaman bu da var. Yani 1 ve 3 ikinci soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki hava kirliliği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bütün canlıları olumlu olarak etkiler diyor.
Olumlu. Burası ne olması lazımdı? Olumsuz. Hatta bütün canlılar da olumsuz etkiler de diyemeyiz. Belki bazı canlılar olumlu da etkiliyor olabilir. Ama sonuçta bütün demek bunun için yanlış. Ulaştırma araçlarından çıkan gazlar neden olur diyor. Ulaştırma araçlarından benzin yandığı zaman sonuçta bir fosil yakıt ya, bu çıktığı yandığı zaman niye konuşamadım bilmiyorum. Yandığı zaman ne oluyor? Açığa COX, SOX, NOx gibi gazlar çıkıyor. O zaman bu var. Metal oksitler en önemli hava kirleticidir diyor. Metal oksitler mesela magnezyum oksit. Biz böyle bir şey dedik mi? Demedik değil mi? Hava kirleticiler neydi? Bunu 500. keredir söylüyorum. COX, NOx, SOX. O zaman bu da gitti. Yani yalnız 2. 3. soru için cevabım B seçeneğidir dedim. Ve 4. soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki maddelerden kaç tanesi su kirliliğine neden olur diyor. Şimdi düşün, sabunlar. Sabunlar suyu kirletir mi? Sabunlar doğal malzemeler, tamam mı? Bunlar suyu kirletmez. Sanayi atıkları. Atıklar kirletir. Petrol atıkları. Plastikler, ne dedim, özellikle buna değindim değil mi? Gemide giderken suyu içtim, pet şişeyi kaldırıp denize atma dedim. O zaman bu da var. Tarım ilaçları, buna da değindik, dedik ki tarım ilacı, insan ilacı, hayvan ilacı olmaz, fark etmez. İlaçlar kimyasal, onun için zararlı dedik. Yani bu da var. Kaç tanesi diyor o zaman? 4 tanesi dedim. D seçeneğini işaretledim ve 5. soruma geçtim. Diyor ki atmosferdeki CO2, NO2 ve SO3 gazlarının miktarının artması. Yukarıdaki cümle hangileri gibi tamamlanırsa doğru olur diyor. Atmosferdeki CO2 bölü O2 oranını artırır diyor. Şimdi O2 %21 değil mi? Sen burada CO2 artırırsan ne olur? Sallıyorum 21 değil tabii ki de hani kolay anlayın diye. Mesela 21 vardı. 21 bölü 1, 21, 1. Ben bunu artırdım 42 yaptım. Bak ne oldu o zaman? 42 bölü 2, 21, 2. Niye sonuçları söylüyorum bilmedim. 1'den 2'ye çıktı değil mi? Yani sonuç olarak mantık olarak düşündüğümüzde bunu artırırsam bu oran artar. Küresel ısınmaya neden olur diyor. Ne dedik? Bu gazlar dünyanın çevresini kapatır. Sera etkisi küresel ısınmaya neden olur dedik. Asit yağmurlarını artırır diyor. Ne dedik zaten? Asit yağmurlarını oluşturur dedik. O zaman hepsi, yani doğru cevap E seçeneğidir dedim ve 6. son soruma geç. Diyor ki toprakta gerçekleşen tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bak ne olmuş? Kalsiyum. Bu bir mineral. Bunun üzerine asit dökülmüş. Yani asit dökülünce toprağın pH değeri ne olmuş? Asitleşmiş. Yani pH değeri azalmış. Bunun niye azaldığını ileride göreceğiz. Yani pH değeri aside yaklaşmış. Şimdi bak diyor ki toprak ile asit yağmurları arasındaki olaydır diyor. Toprağın verimini düşür diyor. Asitliği artarsa ne olur? Toprağın verimi düşer. Toprağın asitliğini artırır diyor. Bak şurada söyledim zaten. O zaman hepsi doğru. Yani bu soru için de doğru cevabım E seçeneğidir dedim.